Herkese yeni bir ikinci E T S videosuna selam arkadaşlar. Bugün E T S ikideyiz. Görmüş olduğunuz gibi iki tane dozerimiz var, iki tane kepçemiz var. Ee, artık ne diğer olursa o var <laughs> diyebilirim. Bayağı bir güzel iki tane yükümüz var. İyice sağlamca smazetle, zincirlerle bağladık daha doğrusu. İki tane zincirle bağladık abi. Bir tane küçük, bir tane büyük olmak şartıyla iki tane makinamız mevcut. Yine küçük ama efsane mi ne efsane man var. Manımız görmüş olduğunuz gibi uzun zamandır manla bir video çekmedim. Bu da yeni gelen bir man modu. bir kırk sekiz ile uyarlanmış herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam ama araç ve hepsi bir kırk yedi. Şöyle sizlere ufaktan gösterecek olursam. Ee, mod bayisine erişin abi. D A F bu şekilde geliyor. Hiçbir şey yapmadan geliyor. Buradan kafanıza göre de özelleştirebilirsiniz. İsterseniz bu şekilde, isterseniz bu şekilde, isterseniz normal şu şekilde X large, large, medium diye sıralamışlar. Kafanıza göre, kafanıza hangisini istiyorsa onu alıp yapabilirsiniz. Mesela şu ön tarafı ekliyor, düşürüyor. Çift dingil var. E, altı çarpı dört iki olanlar var. altı çarpı dört olanlar var. Şöyle altı çarpı dört dört olanlar var. Ağır yük çekmek isteyenler için. Böyle kırk ayak olayı var. Hepsi var yani. Kafanıza göre girip oynayabilirsiniz. Motor seçeneklerimiz var. Ee, en yüksek üç yüz elli üç beygir. Şanzımanlarımız aynı altı, on iki, on iki, on iki diye gidiyor. Retarderli, retardersiz diye gider. İki tane de iç mekanımız var. İsterseniz bu şekilde kullanın. İsterseniz de şu şekilde e, şu ahşap olan, ahşap görünümlü olan şu ekran vesaire hepsini getiriyor. Özel olarak kullanabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi şuraları falan komple değiştiriyor. Gelelim aynı yerine. Renklerimiz siyah var. Şu geliyor renk olarak. Onun haricinde şu bu rengimiz geliyor. İki renk olarak mesela istediğiniz rengi yapabilirsiniz şu şekilde. Diğerleri de kendi renklerimiz. X-Leon'un şu şekilde bir tane de rengi var. Onu da kullanabilirsiniz. Ayarları, slot seçenekleri çok çok fazla. Bunları kafanıza göre yapabilirsiniz dostlar. Mesela şu şekilde kafa ekleyebilirsiniz. Ben eklemedim. İsterseniz bu rengi seçip de X-Leon yapabilirsiniz araca. Ne söküyor lan?
İlginç, anlamadım ama eklenti söktürüyor, taktırıyor. Bu arada bunun rengi de gerçekten çok güzelmiş. Kullanmanızı tavsiye ederim yani bu rengi de. Bayağı slot seçenekleri var dostlar. Ben hepsini girip tek tek bakmayacağım. Bu şekilde navigasyonlar ekleyebiliyorsunuz. Buraya şişe, kola, mola neyse kafanıza göre ekleyebilirsiniz. Zaten ee, burayı açık veya kapalı kullanabiliyorsunuz. Perdeli, perdesiz. Şu şekilde yanlara e, etiket et ekleyebiliyorsunuz. Aynaları değişiyor. İçerisi krom, normal. Şekilde aynalarını değiştirebilirsiniz. Veya siyah plastik olarak kullanabilirsiniz. Bayraklar eklettirebiliyor. Şöyle bayrak falan ekleyebilirsiniz. Şuraya tır yazısı falan. Logoları şöyle mavi, e, orijinal rengi, boyalı veya standart olarak da kullanabilirsiniz. Bayağı bir slot seçenekleri var dostlar. O yüzden ben bugün bu özel rengi, çift renk olanı seçtim. Yanına da şu şekilde yükümüzü aldım. Aracın sesi falan normal. Havalı kornası normal. Güzel bir kornası var. Bu zaten orijinal kornası. Havalı korna vesaire ekleyebiliyorsunuz. Eklentileri çok fazla dediğim gibi. Hepsine tek tek girmeyeceğim. Sizler girip oynayabilirsiniz. Aracı unutmazsam böyle unutmazsam eklerim dostlar aracı. Şöyle biraz gidelim. Heh, aşağıyı falan göreyim de. Aynalarımız şöyle bir ayarlam. D A F'ın aynasını seviyorum ya. Şu küçük şeyler burada ya. Scania'da falan yukarıda falan bazen. O olayları falan güzel. O yüzden seviyorum Scania'nın aynaları. E, Scania diyorum. Hepsini seviyorum da. E, Man'ınki bir ayrı daha güzel. Dediğim gibi altta olduğu için bir hayli daha güzel. Yine bizim olmazsa olmazımız mekandayız abi. Bugün şu yolu gideceğim. Gidebildiğim yere kadar. Şuraya kadar gitmeyi düşünüyorum. Hatta şurayı şöyle işaretleyeyim abi. Beni böyle bir yola soksun. Çok fazla uzun olmasın. Ona göre bir gidiş yapalım. Hepiniz yeni videoya tekrardan hoş geldiniz. Çayınızı kahvenizi alın abi. Bol bol sohbet ede ede gideceğiz. Bugün de loader'ımız var. yirmi üç ton. Sol aynayı açalım.
Bugün yükümüz loader, kepçe, dozer, ne diyorsanız artık. Aracımızın sesi orijinal. Bayağı bir keyifli bir sesi zaten var. Tabi, tabii ki bundan önceki izlediğiniz videoda büyük ihtimal ben onu cumartesi yayınlamışımdır. Eğer yayınlamadıysam bunlarla beraber peş peşe yayınlayabilirim. Arda arda çekiyorum videoları. Stok videosu olsun diye bunu da dedim çekeyim. E, uzun zamandır E T S videosu oynamıyorum. E T S videosuna biraz doyalım istiyorum arkadaşlar. Bu araç tepe lambam yanıyor mu? Hafiften bir kasma var. Işıkları falan söndürelim. Oha lan, yirmi otuz F P S'e düşmüşüm burada. Buradan bir an önce çıkmam lazım. Hem de bir an önce çıkmam lazım. Burada bir F P S olayı var. Solumda bir araba var. Şöyle girersem yeterli. Aynen. Oğlum vurmadım lan. Heh. Sinyali büyük ihtimal. Sonra vurdum diye ağlama. Allah'a döverim ha. Düz devam edeceğiz bu arada. Bugün trafik niye böyle çok fazla ya? Sağa sola bakalım. Türk bayrağını falan ekledim. Birkaç eklentiler yaptık işte dostlar. Hadi be. Havalı kornayı çaldırma bana bu havada. Hadi la. Orada şey var mı diyeceğim de yo. He. Sağ taraftaki yolu kapatmamak için duruyormuş lan. Yine F P S olayımız düzeldi biraz. Işıklara da takıldık ama. Şu şekilde bir takılalım bakalım. Arada sol taraftaki ekrana da bakıyorum. Kusura bakmayın. Aha. Yine bir düğün olayları. Yaz geldi, düğünler bitmedi dostlar.
Ama ee, ben şurada ışıklarımı falan da kapatayım. Burada bir F P S olayı var. Ya araçtan diyeceğim ama araçtan da çok fazla bir F P S eklentisi yok. Bir F P S oranı var. Çözemedim. Şu an videom akıcı ama videoda bir sıkıntı yok. altı ileri mi? Böyle efsane bir yola gireceğiz şimdi. Bunu almazsam retardarı kaldır abi. Lan ben de oraya bakıyorum. Şuraya bakıyorum Allah'ım. İkinci aynaya bakıyorum. Bura, bura biraz daha canlı ya dostlar. O yüzden daha iyi görebiliriz. Şimdi sağlı oynayıp sollu çevirebileceğimiz yollarda hayırlı olsun derken hadi <laughs> yolun eğimlerini birazdan göreceksiniz zaten. Bir anda bir anda yüklenmem lazım. Yoksa burada durursa sıkıntı büyük. Çime de kendimizi kapatırsak sol sağ sağ sol bu işi çözdük ya. Artık biz de bir tırcı sayılırız yani. Bu işin daha dün başlamadık. Çok zaman oldu oynayalı ya var ya. Benim direksiyonum niye çap acaba? Büyük ihtimal üç yüz altmışta direksiyon olayım. Lan bunun dört şeyi mi var acaba? Burada da durmayacağım abi. Eğer burada da durursam sıkıntı büyük. Yol boş ama görmüş olduğunuz gibi eğimler falan filan, önümüzdeki yolları görmüşsünüzdür. Bunu kaldıralım ya. Heh. Zaten ekranımız var. Bir şey olursa yakınlaştırırız abi.
Tırın altını üstünü vurduk ama normalde araç basık olduğu için bu yollarda da bu şekilde çıkmadık demeyiz dostlar. Ağır yükümüz olduğu için ağır ağır abi. Hiç sıkıntı yok. Yavaştan kendimizi zorlamadan yavaş yavaş. Bu araç ben nasıl akılsızlık yapmışım, takviye takmamışım ben buna, ben bilmiyorum ki ya. Bakın şu an durmaması için elimden geleni yaptım. Bir sağa bir sola. Çıktığım yol normal görüşte biraz şey duruyor ama burada bayağı bir rampa. Oha lan, buradan ben nasıl döneceğim? Gerçekten tonajın tadına doyabileceğimiz kadar doyduk. Burada piknik alanı mı var yoksa? Yoksa normal araçlar mı? Sonra baktığım zaman yok, normal. <laughs> İkinci vitesten yukarıya çıkamadım ha. bir iki bir iki. Gerçekten yoğun bir rampa. Scania'nın sesini keşke buna da koysaymışım. O orijinal sesiydi ama Scania'nın V sekiz motor modu olan bir tane ses modumuz var. Onu da kullanabilirdik aslında. Şimdi asıl yollar şurada, buralarda başlıyor dostlar. Neler nasıl çıkacak, nasıl inecek. Benim burada da navigasyon var bak. Küçük ama biraz daha e, diğeri biraz daha canlı. Burada adamların piknik park alanıymış. Bizim de altını vura vura tahtuk tahtuk gidiyordu ama Nereye iniyorsun? Nereye basıyorsun? Bu ara gazını Scania'da yapacaktık ki. İşte o zaman tek memuru tamam abi boş ver sen onu ya. Şu an sevk memuru sadece biziz. Koltukta oturan benim kardeşim, sana ne oluyor? Ben geleceğim dedim de geleceğim. Karıştırma da. Yavaş. Keşke retarder sesi falan da olsaydı güzel olurmuş. Mod güzel. Ama sade bir retarder sesi var. Şu an retarder sonuna kadar çekili mesela. İyi bir manzaralı yerde retarder sesi de dinledik. Grand Utopia haritasını bilerek seçtim. Çünkü Grand Utopia haritası çok çok ayrı ve benim için çok özel bir mod, harita modu diyebilirim dostlar. Çünkü her şeyi ayrı bir güzel. Ben bunu bir otuz otuzlardan diyebilirim yani. Kaç yılında çıktı bilmiyorum da. Bilenler varsa yorumlara yazsın. Ben çıktığından beri oynuyorum. Gayet de memnunum. Gerçekten keyifli bir araç. Işıkları yak abi. Tünel görünce dayanamadığım tek nokta. Biraz basalım değil mi? Hı, geldiği gibi de durmasını biliriz abi. Abi geç sen geç. Hı. Geçin abi. Trafik yapma, geç abi. Arkadaş niye trafik yapıyorsunuz ki ya? Geç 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 geç.
Bunlara bugün bana bir olayı var herhalde ya. Dafçı dafçının işinden anlar. Halinden de anlar. Mercedes abiye selam olsun. O da görünce yavaşladı. İyi de oldu yani. Aman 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 aman, otobana çıktık yeter. Vallahi otobana çıktık abi yeter. Yine aracımız ikiden yukarıya çıkmıyor dostlar. Yine ikideyiz. Üstünü göremedik daha önce. Tabii yükümüz ağır, ağır yük taşıyoruz. Ee, Lowbed Lorsemizle yani yirmi üç ton kepçelerimiz var. Normal yani. Umarım buraya kadar izleyen dostlarım vardır ki illaki var. İzleyenler zaten yorum yapıyor. Birisi de Eren. Ee, Eren Ali Uygur. Kardeşime buradan selam olsun. Seviliyorsun Eren'cim. Bütün modlar sana feda olsun. Bazen mod istiyor. Hiç sıkıntı değil. Ee, Eren dahil sizler de olsanız modları veriyorum dostlar. Tabi özel modları veremiyoruz. Söylüyorum zaten. Ee, bundan önce bir tane cuma günüydü. Arkadaş yazmış, mod istemiş. Dedi abi şu modu verir misin? Dedim bulursam veririm. Erdal'ın oynadığı bir tane mod vardı. O modu istemiş. Bulursak niye olmasın? Bu arada yol aracına şey duruyor ama rampaymış buralar. Atlı bir rampamız var. Oradan çıkıyoruz şu an. Bire kadar da düştüm. Yeşili görür görmez hemen vites atıyoruz ama yemiyor abi. Yemiyor, zor gidiyor. Bir de üç attım ya. Şimdi buradan sola döneceğiz. Zaten şeyde görüyorsunuz dostlar.
Ben şöyle sola vereyim de kendime. Zaten dönüşle şey aynı. İleride de trafik var. Beni bekletip dururlar bunlar. Vallahi bekler dururuz. Aha gidiyoruz. Vallahi gidiyoruz. Bu önümdeki de girerse. Hadi la. Bizim işaretlediğimiz mekana geldik. Ee, güzel de bir giriş oldu. Gidişimiz bayağı bir keyifliydi. O rampayı çıkması falan güzeldi. Ben beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bol bol beğeni yapmayı unutmayın abi. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. İleride trafik var yine her zaman olduğu gibi. Ben kendimi şöyle sola vereceğim. Yabancı bir şehirdeyiz. Sağdan sağdan giriyorum ki videoyu bitirelim abi. Yoksa bu video bitmez. Beni bir yere taktı la. Şunların önüne bir gireyim mi? Ha, bura tek şeritli yolmuş. Yani buralarda bir yerde durayım ya. Durabileceğim bir yer var mı? Sağ tarafa mı girsek? İleride park alanı gibi bir yer var. Grandtopia'nın güzel yerlerinden bir yerler buralar. İşaretlediğim yere kadar gideyim. Ha, buraya gelmiştim ben zaten ya. Kendimi şöyle sola doğru alayım abi. Hı, yine virajlı, kıvrımlı, keskin yollara giriyoruz. Girmemek elde değil.
Burada biraz mola yapalım. Mola yaptıktan sonra devam ederiz abi. Buraya bakacağım. Oradan da çıkış var herhalde ya. Görmedim ama büyük ihtimal çıkış var. Çok da sağ tarafa yaklaşmak istemiyorum. Devrimiz de bayağı bir düştü. Allah düşsün diye bekledim ama düşmedi. Güzel. Devir iyi oynadı. Güzel güzel, iyi geldik. Evet dostlar, buraya kadar izlediyseniz tekrardan çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Ben kendimi şöyle alacağım abi. Böyle bir yerlere dururum artık. Ona göre de bir hareket çizeriz. Böyle durabilirim aslında. Araçların önüne doğru. Buradan da yükü aracı indiririz. Artık bizi nereye bir şey yaparlar. Büyük ihtimal abi rampadan indirirler. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.